Hepinize merhaba. Bu hafta sizlere zaman yönetiminden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü benim için de bu haftanın konusu tam olarak zaman yönetimi oldu. Geçtiğimiz haftalara baktığımda bu eve kapanma, karantina sürecinde aslında çok verimsiz zaman harcadığımı fark ettim. Kendimden yola çıkarak bahsedeceğim. İlk 1-2 hafta zaten alışma süreciydi. Yani ne olduğunu tam algılamaya çalışıyordum ben de. 3 haftada artık tamam alıştım. Hani kendi bir rutinim, düzenim oluştu diyordum. Evde bulunmak ve evde çalışmak yönünde. Tabii burada parantez açıp hemen şundan da bahsetmek istiyorum. Eminim ki hiçbirimizin koşulları aynı değil. Yani eve kapanamayanlar olabilir veya eve kapanıp işte çocuklu aileler vesaire. Onların durumu tamamen farklı. Bunu biliyorum. Ben sadece kafanızda ufak bir soru işareti oluşturabilmek adına kendi tecrübemi paylaşacağım. Özellikle benden genç arkadaşlarımın faydalanabileceğini düşünüyorum bu anlatacaklarımdan. Yaşıtlarım veya büyüklerim de illa kendilerine bir pay çıkarabilirler. Çünkü zaman yönetimi aslında hepimizin ihtiyacı. Genellikle çocuklu ailelerde hani zaten yönetilecek bir zaman kalmadığı için, çocuklardan arta kalan bir zaman olmadığı için şikayetimiz hep işte kendimize zaman ayıramamak ya da zaten buradan arta bir vakit kalmadığından bahsediyoruz. Ama aslında hani zamanımızı iyi yönetebilirsek en azından az da olsa biraz daha kendimize vakit ayırabileceğimize inanıyorum. Benim burada tabii koşullarım çok farklı. Ben şu anda yurt dışında ve yalnız olarak geçiriyorum bu karantina günlerini. Bu sebeple biraz daha zamanı kendim idare etme konusunda özgürüm. Yani herhangi bir bağımlılığım yok. Bu yüzden zaten genç arkadaşlarım daha çok yararlanabilir dedim. Çünkü onların da biraz daha aile içindeki sorumlulukları eğer azsa veya sosyal hayattaki sorumlulukları düşükse büyük ihtimalle zamanın çoğunu zaten kendilerine harcıyorlardır veya kendileri yönetebiliyorlardır. Neyse, gelelim konuya. Şimdi uzun yıllar evvel, 3-5 yıl kadar önce diyeyim, bir zaman yönetimi eğitimi almıştım Ankara'da Ahmet Tarakçı Hoca'dan. Çok da güzel bir eğitimdi. Aklımda hala bir takım öğretileri duruyor diyeyim. Çoğu eğitimde aslında öğrendikleriniz çok böyle hayatınıza uyarlayamazsınız veya aklınıza kalmaz. Ama eğitmenin iyi olduğu için ve verdiği örnekler, anlattığı şeyler çok yerinde olduğu için açıkçası benim aklımda kalmıştı. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle çok böyle bana dokunan, ilgimi çeken konulardan birisi beynin tembelliğinden bahsetmişti.
Ne alakası var diyeceksiniz. Beyin öğrendiği şeylerde veya bir takım fikirler geliştirirken aslında önceki öğretilerinden faydalanıyor. Yani daha önce tecrübe ettiği bir şeyse yeni bir tecrübeye kalkışmıyor açıkçası. Mevcut yoldan ilerliyor. Yani bir matematik problemini bir yoldan çözdüyseniz tekrar benzer bir problemle karşılaştığınızda yeni bir yol keşfetmeye çalışmıyor beyin. Doğal olarak daha önceki öğretilerine bakıyor. Kütüphanesinde buna benzer bir durumla karşılaşmış mı? Evet. Tamam, o zaman çözmeye uğraşma. Aynı yoldan ilerle. Bu kimi zaman avantaj olsa da kimi zaman da dezavantaj oluyor. İşte tam içinde bulunduğumuz durum. Bugüne kadar hiç kimse bu şekilde eve kapanmayı, bir karantina sürecini, bir pandemi sürecini bu kadar yakından, içten bir şekilde büyük ihtimalle yaşamamıştı. Yani dünya ölçeğinde en azından yaşanmamıştı zaten yakın geçmişte. Bu durumda hepimiz bir afalladık. İşte benim de o söylediğim ilk 2-3 hafta alışma süreciydi. Yani evden çalışmak nedir? Sürekli evden çıkmadan, çünkü bir kere öğünleriniz farklılaşıyor. İş yerinde iyi kötü arkadaşlarınızla veya okuldaysanız okulda bir öğle teneffüsü tatili gibi bir durum var. Bunun dışında katılmanız gereken dersler var vesaire. Ancak evde durum böyle değil. Evde biraz daha kontrol sizde oluyor. Bu değişikliklere ayak uydurmamız gerekti hepimizin. Dediğim gibi başta yadırgadık. Sonra alışmaya başladık. Belli bir döngü, belli bir süreç de oluştu evde. Şimdi benim kendi adıma yine konuşayım. Geldiğim noktada verimsiz olduğunu hissettim. Yani evet, evde bir döngüm var, bir şeyler yapıyorum. Fakat faydalı olduğunu hissetmiyorum, düşünmüyorum. Yani kendime bir amaç, bir hedef, bir boşlukta veya zamanı çok boşa harcadığımı fark ettim. Niye? İşte elimizin altında şu anda da izlediğiniz video ile videodaki gibi diyeyim artık. Çok fazla video izleyebiliyoruz, dizi izleyebiliyoruz. Zamanımız varsa buna, imkanımız varsa. Ya da sosyal ağlarda çok vakit geçiriyoruz. Açıkçası ben kendi videolarımda da yani Android 9 ve 10'da bu Digital Wellbeing dediği bir uygulamayı kullanıyorsanız eğer, o uygulamada bazen özellikle bu Instagram gibi, Facebook gibi sosyal ağ uygulamalarında çok farkında olmadan çok fazla vakit harcıyoruz. Bunları kısıtlamaya yönelik resmen uygulamalarda bir takım ayarlar getirildi. Bunların gerekliliğine hani çok inanmıyordum. Çünkü ben kendimce en azından o kadar çok vakit harcamadığımı zannediyordum. Tabii bu işte eve kapanma süreci, işte ne diyeyim, yeni duruma alışma sürecinde açıkçası ben de zamanımı çok gereksiz şeylerle harcadığımı fark ettim.
Peki bu durumda neler yapacağız? Yani bu değişen sürece beynimizi veya yeni şeylere nasıl ayak uyduracağız? Açıkçası ben kendi adıma şöyle bir şey yaptım. Aslında hani hiç bilmediğiniz çok mucizevi bir şey değil. Kendime böyle en son ortaokulda, lise yıllarında falan yapmışımdır. Bir zaman çizelgesi. İşte bugün şunu yapacağım, şu gün şunu yapacağım, şunlara vakit ayıracağım veya bunlarla ilgileneceğim diye kendime bir kafamda bir şeyler tasarladım. İşte günlük yürüyüşlerime çıkıyorum. Günlük ders çalışmam gereken zamanlar var, ders çalışıyorum. Dizi izlemeye de zaman ayırıyorum. Fakat böyle atıyorum 2 bölüm, 3 bölüm üst üste izleyeyim. Ya da ne bileyim, Türkiye'de zaten bir bölüm dizi bile 3 saat sürdüğü için 3 saat bir dizi izleyeyim demiyorum açıkçası. Bunun yerine kısıtlıyorum. İşte bir saat tamam kendime ödül atıyorum, dizi izleyeceğim ama ondan sonra kalkıp şunu yapacağım, ondan sonra kalkıp yürüyüş yapacağım. Kendi kendime bir takım rutinler oluşturmaya başladım. Ve faydasını da gördüm. Bu yüzden bu haftanın konusu dediğim gibi bu zaman yönetimi. Bir de o zaman yönetimi eğitiminden aklımda kalan şeylerden biri, kendinize çok büyük hedefler koymayın. Yani yarın bütün evi baştan aşağı temizleyeceğim, toplayacağım, ne bileyim o dolabın içini komple boşaltacağım falan. Eğer hani yapamayacağınızı hissediyorsanız böyle üst üste ard arda yorucu hedefler yerine ulaşabileceğiniz daha kısa, kolay, basit veya parçalayın. Küçük küçük bölümler halinde yapmaya çalışın. Daha faydalı olacaktır. Ben de bu şekilde yapıyorum. Hani genç arkadaşlarım için eğer ders çalışacaklarsa yani bu evdeki süreci yatarak, oyun oynayarak, ne bileyim işte internette videoları, filmleri gezerek de harcayabilirsiniz. Ya da biraz ondan, biraz ondan hani hepsine bir zaman ayırmak daha olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Videoyu bitirmeden önce son bir şey daha ekleyeyim. Belki önümüzdeki hafta bundan daha detaylı bahsederim. Yeme içme alışkanlıklarımız. Tabii eve kapandığımız için hareketlerimiz çok kısıtlandı, çok azaldı. Bu durumda kalori tüketimimiz de çok değişti. Ben açıkçası de diyeyim yani bu hareket azlığından ama yeme alışkanlığım da değişmediği için kilo ve yani bunun rahatsızlığını çekiyorum açıkçası. Sanki çok hantallaşıyormuşum, hımbıllaşıyormuşum gibi geliyor. Buna engel olabilmek için de yeme alışkanlığımı da değiştirmeye çalışıyorum. Yani beyni bu yeni duruma ayak uydurmak için programlıyorum açıkçası. Nedir? Eskiden daha çok abur cubur böyle bir şey izlerken vesaire yiyordum, içiyordum. Bunlara vazgeçip bunları sağlıklı besinlerle değiştirmeye çalışıyorum. Ve porsiyonlarımı oldukça azalttım. Niye? Çünkü zaten vücudumun aslında ihtiyacı yok. Yani ihtiyaç duyduğum için değil, biraz alışkanlıktan yiyordum ya da abartıyordum. Şimdi o abartıları biraz kısmaya başladım.
Yeme alışkanlıkları konusunda da hayatımı programlıyorum diyebilirim. Sizlere de tavsiye ederim. Tabii ki 3 öğün yemek yemek veya ne diyelim doğru kalorileri, doğru besinleri almak önemli. Ancak bunun için de belki eskiden yaptığınız bir takım abur cuburlar veya atıştırmalıklardan uzak durmanızı tavsiye edeceğim naçizane. Daha faydalı olabilir. Ben kendi adıma söyleyeyim yine. Sebzeye ve meyveye geçiş yaptım. Hani tatlı ihtiyaçlarımı daha meyveden alacak şekilde, yani doğal gıdalarla takviye etmeye çalışıyorum. Yemeklerimi de daha sebze ağırlıklı ve tabii et de var içinde ama bunu da oranlamaya çalışıyorum. Çünkü diğer türlü hani karbonhidratla, şekerle veya ağır besinlerle zaten bu süreci kolaylaştırmadığımın farkındayım. Naçizane benim fikirlerim bunlardı. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.